Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte termal macunun önemini konuşacağız. Yani termal macun ne işe yarar, niçin kullanılır falan, bunun önemini bugün sizlerle birlikte konuşacağız. Önemli bir faktör mü yoksa değil mi? Bunu bugün sizlerle birlikte konuşacağım. Arkadaşlar bu arada ben Pilo, yani Emin. Uzun zamandır video atmıyorum. üç ay oldu. Video atmaya devam edeceğiz işte bugünden sonra. Arkadaşlar şimdi bu sürülen termal macun ısıyı vesaire, yani termal macun neden sürüyor? Arkadaşlar termal macun işlemci veya ekran kartına ısıyı önlemek için, yani e, ısıyı önlemek için kullanılan bir madde arkadaşlar. Yani gayet yararlı bir madde arkadaşlar. Yani mesela örnek e, işlemcinizin bu termal macun sayesinde yani işlemciniz yanmamasını sağlıyor. Yani işlemcinin yanmamasını sağlıyor. Ya da termal macun olmadığı halde bilgisayar açarsanız yani e, işlemciniz yanabilir ya da ekran kartı yanabilir. Yani işte bu ısıyı düşürmek için kullanılan bir madde. Peki bu madde arkadaşlar oyunlarda F P S'yi etkiler mi? Yani tabii arkadaşlar oyunlarda F P S'yi etkiler arkadaşlar. Termal macun F P S etkiler mi dedik. Bakın şurada bir yazımız var. İnternetten kopyaladım bu arada. Termal macun ve fanlardaki e, ki fanlardaki şu yanlış fanlardaki performansı etkiler. Çünkü bu durumlar ısınma yaratır. E, bu ısınmadan dolayı işlemci ve ekran kartı zarar görmemek için, zarar görmemek için frekanslarını düşürür. Bu da performans kaybı olur. Yani performans kaybı artı F P S kaybı olur oyunlarınızda. Termal macun yani çok önemli bir maddelerden birisi. Yani bir bilgisayar kullanıcısının termal macunlarının takması lazım arkadaşlar. Yani sürmesi lazım termal macunlarınızı. Ayrıca termal macunları bir yıl içerisinde, yani ben internetten baktım da sekiz yıl diyor yani bir ömrü termal macun. Bence ben bir yıl, her yıl termal macunumu değiştiriyorum arkadaşlar. Yani şimdi size bir örnek de göstereceğim buradan. Bakın şu benim işlemcimin şu anda ekran kartımın ısısı kırk dokuz arkadaşlar. Belki inanmazsınız. Bakın belki inanmazsınız. Termal macunumu değiştirmeden önce arkadaşlar bu ısı yetmişti. Bakın şu üstteki gördüğünüz ısı, şu üstteki gördüğünüz hani elli, kırk dokuz elli yazıyor arkadaşlar. Bu yetmişti. Yani sordum, soruşturdum, internetten baktım. En son dün bugün tamirciye gittim. Adam termal macunu değiştirdiği gibi, bakın termal macunu değiştirdi. Isım otomatikmen kırk üç, kırk dokuza indi ve şu anda kayıttayım. Kaydı da bıraktığım zaman bu ısı kırk üçlere kadar iniyor. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Yani oyunlarda F P S'de hiçbir kayıp göremiyorum. Yani anladım, yani termal macun önemli bir faktör. Bunu unutulmaması lazım bir, unutulmaması lazım bir, ee, şeylerden birisi yani arkadaşlar. F P S'yi etkiler. Evet, termal macun sürmezse, e, işlemciniz ya da ekran kartınız yanabilir.
İşlemci çok ısınabilir ve bilgisayar kendini kapatabilir. Termal macunları ben, bana göre bir yılda bir, internettekine göre sekiz yılda bir değiştirmesi lazım. Ben bir yılda bir gidip hemen değiştirip geliyorum. Ne kadar değiştiriyorum derseniz arkadaşlar ne kadar olacak? En fazla bakın ben bu gittim değiştirdim, otuz lira değiştirdim yani. otuz lira değiştirdim ve gördüğünüz gibi artı şeyim düştü yani arkadaşlar. Ayrıyeten yani e, bu termal macunu değiştirdikten sonra arkadaşlar bu fanlarınızı da bir kontrol ettirin, temizleyin yani arkadaşlar, işlemci olsun, ekran kartı. Yani kısacası toparlamak gerekirse arkadaşlar termal macun en önemli bir faktörlerden birisi. Hem işlemci için hem ekran kartı için illa yani sürmesi gereken birisi, yani illa hem sürülecek yani termal macun şart. Termal macun olmazsa F P S'de düşüş yaratır. İşlemci ekran kartı da zarar verir. Bunun sonuçlarında da pahalıya mal olabilir size. Diyorum ve videomu bitiriyorum arkadaşlar. Yani bence yararlı bir video oldu. Yani çünkü her sorularınızı yanıtladık diyeriz. Şöyle birkaç görselimiz var. Şunlara da bakalım isterseniz. Şöyle görsellerimizi de ben size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle. İşte bunları da internetten kopyaladım. İşte şöyle ekran kartının üstüne vuruluyor. Gayet iyi bir şey. Yani işte ekran kartı ise işlemcinin üstüne şöyle sürülüyor, dört bir köşesine kullanılıyor. Videom bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.